Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X D kreatör paketleri geri dönecek mi? Evet arkadaşlar, bunu ben de çok çok istiyorum. Çünkü kreatör paketlerini biliyorsunuz ne kadar güzel olduğunu kıyafetleri. Evet, dönerse bence çok çok güzel olur yani. Ben istiyorum gelmesini geri. Ama, ama şöyle bir teorim var. En son Jori'nin paketi gelmişti. Kreatör paketi. İsmini söyleyeme, söyleyemedim. Dilim dönmedi. Yani tekrar bence her güncellemede bir tanesini getirmiş olabilir ya. Benim teorim bu şekilde arkadaşlar. Neyse kanın, benim videom bu kadardı. Kanalıma ve videoma beğenip abone olma olursanız çok çok sevinirim. Bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz. Ballarım, kendinize çok çok iyi bakın. Bunu her zaman söylüyorum. Görüşürüz.